Herkese merhabalar. Yine bir salı günü ve yine ben Anneler Kulübü programında sizlerin karşısındayım. Çayımızı kahvemizi aldıysak karşılıklı sohbetimize başlayabiliriz. Ben gerçekten çok keyif alıyorum bu karşılıklı paylaşımımızdan. Umarım sizler de benim gibi keyif alıyorsunuzdur. Bu hafta konuyu düşünürken yine hem sizden gelen talepleri değerlendirdim hem de kendi önemsediğim konuları tekrar bir gözden geçirdim. Ve sizlere umarım çok keyif alacağınız bir konu seçtim. O da çocuklara kural ve sınır koymak. Bu konu neden önemli? Çünkü aslında kural ve sınır hayatın içinde olan, sosyal her türlü ortamda karşımıza çıkan aslında bizim için çok önemli bir gerçek. Çocuklarımızı da bu gerçekle ne kadar erken tanıştırırsak aslında o kadar iyi. Çünkü çocuklar sınırlarla ve kurallarla kendilerini güvende hissederler. Sorumluluk bilincini bu iki kavramla eşleştirip geliştirirler. Dolayısıyla çocukların kişisel gelişimine son derece faydalı ve önemli bir konudur kural koymak ve sınır koymak. Sınırını ve kuralları bilmeyen çocuklar dış dünyaya adapte olmakta son derece zorlanırlar, bocalarlar, kurallı bir ortama girdiklerinde ne yapacaklarını bilemezler. Bu sefer mücadeleden kaçma yoluna gitmeye çalışırlar. Aslında istenmeyen sonuçlar doğurur bu. Halbuki biz evde, çünkü biliyorsunuz her şey her zaman evde başlıyor, anne babayla başlıyor. Biz eğer çocuklarımıza tam doğru zamanda, tam da olması gerektiği gibi ne eksik ne fazla kurallarımızı koyup sınırları belirlersek tüm bu olası sorunları ortadan kaldırabiliyoruz. Hem de çocuklarımızı hayata son derece güçlü ve özgüvenli bir şekilde hazırlayabiliyoruz. Peki nelere dikkat etmek gerekir? Çocuklar kurallara uymazsa neler yapmak gerekir? Nasıl bir pozitif disiplin ortamı sağlamak doğrudur? Ben bugün size bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle sınır koyarken, çocuklarımıza kural koyarken bazı prensiplere dikkat etmek çok önemli. Bunların olmazsa olmazı ve ilki şu: kuralın mutlaka net ve mantıklı bir açıklaması olmalı. Çocuğumuza bunu anlatırken kuralı neden koyduğumuzu onu ikna etmek durumundayız. Örneğin yemekten önce tatlı yiyemezsin. Şimdi böyle söylediğimiz zaman aslında sanki onu sınırlıyor ya da onu böyle bir şekilde cezalandırıyor gibi duruyoruz. Halbuki söylemek istediğimiz yemekten önce tatlı yerse e, karnı doyacak ve yemeğe yer kalmayacak. Dolayısıyla e, alması gereken besinleri alamayacak, aç kalacak gibi bir açıklama. Neden o kuralı koyduğumuzu çocuğumuza net bir şekilde çok kısaca ama çok açık ve kesin bir dille anlatıyor olmamız lazım. Ve kuralın mutlaka mantıklı bir açıklaması olmalı. İkincisi elbette kural çocuğumuzun yaşına ve gelişimine göre olmalı. üç yaşındaysa çocuğumuz, biz ona altı yedi yaşında ilkokul çağında bir çocuğun uyabileceği bir kural koyarsak onun bu kurala uyamayacağı çok aşikar. Dolayısıyla çocuğumuzun eğer kurallara uymasını istiyorsak tabii ki onu yaşına ve gelişimine göre oluşturuyor olmamız gerekir. Bir diğer konu ise kural koyarken bazen farkında olmadan e, çocuğumuzu korkutabiliyoruz. Mesela çok yükseğe çıkarsan düşersin, kafan yarılır, çok kötü bir kaza olur.
Şimdi tabii ki anneler bazen anın heyecanına kapılarak ya da bazen içgüdüsel olarak çocukları koruma içgüdüsüyle böyle cümleler kurabiliyorlar. Ama bu cümle çocuğumuzu korkutup onun kaygı seviyesini aslında olması gerekenden çok yukarı bir seviyeye taşıyor. Bunun yerine e, yukarı çıkarken dikkatli olmanı öneriyorum ve tutunarak çıkarsan e, olası bir kazayı engellemiş oluruz deyip aslında onu pozitif bir cümleye çevirmek ya da e, çıkarken lütfen dikkat et, e, en yükseğe de istersen çıkma, e, bir bir basamakları tırmanarak bir dene bakalım nasıl oluyor şeklinde onu yönlendirirsek bu cümlemizi aslında pozitife çevirerek kuralı e, korkutmadan koymuş oluruz. Bir diğer prensip ise çocuklarımıza muhakkak ve muhakkak kural koyarken tutarlı olmalıyız. Tutarlı olmak ne demek? Aslında size her bölümde e, ufak ufak bundan bahsediyorum. Çünkü her konuda tutarlı olmak çocuk bakımında son derece önemli. Kural koymakta da aynı şekilde. Burada tutarlı derken hem anne babanın kendi içinde tutarlı olmasından bahsediyorum. Hem de annenin bir gün hayır dediğini bir sonraki gün evet dememesinden bahsediyorum. Dolayısıyla iki e, bakışlı bir tutarlılıktan bahsediyorum burada. E, anne ve babanın aynı dili konuşuyor olması çok önemli. Yani annenin bir şeye hayır dediğinde babanın ona tamam çocuğum yapabilirsin demesi çocukta müthiş bir kavram kargaşası yaratır ve bir noktadan sonra çocuğumuz bunu fark edeceği için bir silah olarak kullanır ve bunu suistimal eder. Kim ona evet diyecekse ona yanaşır, ona sorar, onunla işlerini halletmeye çalışır. Burada anne babanın aynı dili konuşması çok çok mühim. Bir diğer konu da annenin bir gün evet dediğine bir gün hayır dememesi. Bugün yemekten önce dondurma yiyemeyiz. Ertesi gün o sırada bir işimiz var ve çok ilgilenecek durumumuz da yok çocuğumuza. Tamam tamam sen git ye. E ne oldu şimdi? Dün yiyemiyordum. Bugün neden yiyebiliyorum acaba? Bu da yine çocuğun kafasında bir soru işareti oluşturacağı için kuralın oturmasında bir sıkıntı yaratacaktır. E, diyelim ki çocuğumuz kurallara harfiyen uyuyor, harika bir şekilde süreç ilerliyor. Mutlaka bu davranışı pekiştirin. Her zaman söylediğim gibi olumlu davranışı pekiştirmek inanılmaz önemli. O zaman çocuğumuz çok daha motive, çok daha özgüvenli, çok daha hevesle söylediğimiz şeylere yönelebiliyor ve bu da aslında kuralları koymamızda bizim işimizi kolaylaştırıyor. Tam tersi oldu diyelim ki uymuyor çocuğumuz kurallara. O zaman ne yapacağız? O zaman şöyle, öncelikle sonucuyla yüzleştirmek çok önemli. Yeri gelmişken kurallara uymak, uymamak, motive etmek, sonucuyla karşılaştırmak, ödül ve ceza kavramından da bahsetmek istiyorum yeri gelmişken. Ee, çocuğumuzun yaptığı iyi bir davranışı e, motive etmek, onu pekiştirmek, ön plana çıkarmak ödül değil aslında. Ödül tamamen bir davranışı şarta bağlamak. Yemeğini bitirirsen çizgi film izleyebilirsin. Yemeğini bitiremezsen maalesef çizgi film izleyemeyeceksin. Halbuki çizgi film izlemekle yemek yemek arasında direkt bir bağlantı yok. Dolayısıyla bu tam bir ceza ya da tam tersi ödül örneği. Halbuki çocuk eğer yemeğini yemezse o an aç kalır ve bir sonraki yemek saatine kadar, örneğin evdeki kural neyse, beklemek durumunda olur. Ya da kendini mutfakta eğer yaşı müsaitse bir yemek hazırlamak zorunda kalabilir. Ya da bir süre bekleyip ondan sonra yemeğini yiyebilir. Yani aslında davranışının sonucuyla yüzleşir.
Davranışının sonucunun bedelini ödemek asla bir ceza değildir. Ama biraz önce verdiğim örnekteki gibi eğer ödevini yaparsan e, sana tablet alacağım. Ya da eğer bu sınavını geçemezsen e, yazın dışarı çıkma iznin olmayacak. Örnek veriyorum. İşte bu tam ödül ve cezaya bir örnek ve aslında pedagojide tam da çarpıyla gösterilen, hiçbir zaman yapılmaması gereken e, iki oluşum aslında ödül ve ceza. Çünkü bir davranışı ödüle bağladığımızda kendimizden de pay biçelim. Sonunda bir ödül varsa bizim o davranışı yapmamız tamamen ödüle endeksli. Yani aslında biz o ödüle ulaşmak için yapıyoruz o davranışı. O davranışın bizim için hiçbir önemi yok. Bize bir şey öğretmiyor, bize bir şey hissettirmiyor. Biz tamamen sonuç odaklıyız. O da ödül. E ne oluyor bu zaman? Ödül ortadan kalktığında o davranış da otomatik olarak kendini bırakıyor ve imha ediyor. O sonuçta eğer ödül varsa çocuk yapmaya motive oluyor. Ödül kalktığı an o davranışta e, yerinde yerler esiyor. Halbuki ödül uzun soluklu devam ettirilemeyecek bir şey olduğu için bir noktada da o ödül tabii çocuk ona alışacak, daha fazlasını isteyecek, onunla yetinmeyecek. Bunun sonu yok. Bu dipsiz bir kuyu. Dolayısıyla ödülle bir şey yaptırmak son derece kısa vadeli ve son derece aslında çocuk gelişimi açısından uygunsuz bir durum. Bunun yerine iyi yaptığı şeyi motive etmek, ona aferin demek, onun yaptığı şeylerle ne kadar aslında onu beğendiğimizi göstermek tamamen bir motivasyon unsuru. Bu ise ödülün tam tersine çocuğumuzun daha iyisini yapmak için ona şevk veren, onu cesaretlendiren, ona kendine güvenmesini sağlayan çok güzel, çok etkili bir yöntem. Ceza da aynı şekilde sonuçla yüzleştirmek bambaşka bir şey, ceza vermek bambaşka bir şey. Eğer dersini çalışmazsan e, tatile gidemeyeceğiz. Ya da e, eğer yemeğini bitirmezsen çizgi film izleyemeyeceksin. Bu bir ceza. Çünkü ödev yapmakla tatile gitmenin ya da yemek yemekle çizgi film izlemenin kendi içinde hiçbir alakası yok. Halbuki bunun sonucu eğer ödevini yapmazsan yarın okula gittiğin zaman arkadaşların ödevlerini sunarken sen sunamıyor olacaksın ve öğretmenine bunu açıklaman gerekecek. Tahmin ediyorum ki kendini mahcup hissedeceksin ve sonra öğretmenin sana bu ödevi teneffüste yaptıracak ve sen teneffüsünü kaybetmiş olacaksın. Aslında onun davranışının sonucu tam olarak da bu. Dolayısıyla bu bedel ödetme dediğimiz, sonucuyla yüzleştirme dediğimiz metot ve son derece etkili. Eğer çocuğumuz bir kurala uymuyorsa biz o kurala uymamasının sonucuyla onu yüzleştirmeliyiz. Mesela ne yapabiliriz? Size ev içinde kullanabileceğiniz minik bir yöntem. Diyelim ki çocuğunuzun odasını toplamasını istiyorsunuz. Oyun oynadıktan sonra en azından oyuncaklarını kutularına koymasını istiyorsunuz ve bu şekilde ilerleyemiyorsunuz. Çünkü çocuğunuz odasını kesinlikle toplamak istemiyor. Ne yapabilirsiniz? Mesela diyelim ki çocuğunuz çok özenerek böyle bir Lego yaptı ya da bir puzzle yaptı ama ortalık karambol, defalarca konuşmuşsunuz, bu kurala bir şekilde uyulmuyor ve o oda toplanmıyor.
Bir hata o odayı sizin toplamanız olur. Çünkü beraber yapmak çok kıymetli ama onun yerine yapmak aslında çocuğu çok yalnızlaştıran, pasifize eden bir durum. Halbuki bu onun sorumluluğu. Dolayısıyla o sorumluluğu ona hatırlatmakta fayda var. Konuşarak olmuyorsa minik minik hani mış gibi oyun vardı ya, hatırlıyor musunuz? Onu kendimize entegre ederek şöyle bir şey düşünebiliriz. Mesela odasında gidiyoruz. Bir anda istemez, ay hey, çok özür diliyorum, yanlışlıkla oyuncağına bastım. Galiba ucu kırıldı, çok özür diliyorum ama maalesef dağınık oldukları için tabii ayağımın altındaydı, göremedim, ben de bastım ister istemez. Eğer toplu olmuş olsaydı hiçbir şekilde basmazdım üzerine ama çok özür diliyorum. Hay Allah. E gel istersen beraber odanı bir toplayalım da derli toplu olsun. En azından böyle kazalara da yer vermemiş oluruz. Hem biz onun yerine toplamadık, hem aslında o odasının toplanmamasının sonucuyla yüzleşmiş oldu. Hem de aslında kafasında somut olarak bu kurala uymanın önemi yerleşmiş oldu. Çünkü oda toplamak çocuklara çok boş bir aktivite gibi geliyor. Aman canım ne olacak, zaten yeniden dağılıyor. E zaten ben yine oynayacağım. Niye toplayayım ki? O da benim, ben böyle seviyorum. Böyle kalabilir. Bunun örnekleri çoğaltılabilir çocuklar tarafından. Ama böyle bir şeyle yüzleştiğinde diyecek ki ha, benim oyuncaklarım tehlikede. Benim çok kıymet verdiğim oyuncaklarımın başına bir şeyler gelebilir. Onları korumak için en iyisi ben odamı toplayayım. Muhteşem bir ders. Dolayısıyla bu şekilde davranırsak kural koymak ve sınır çizmek çok çok daha kolay olur. Ama tabii ki biz anne babalar olarak koyduğumuz kurallara önce biz uymalıyız. Yani çocuğumuzun yemekten önce ellerini yıkamasını istiyorsak ama biz yıkamıyorsak çocuğumuzu buna ikna etmemiz çok zor. Çünkü o zaman diyecek ki e ben niye yıkıyorum? Annemler yıkamıyor. Çok haklı. O yüzden biz mutlaka her konuda olduğu gibi burada da örnek teşkil etmeliyiz. İstediğimiz kuralı mutlaka ve mutlaka önce biz prensip haline getirip kendimiz uyguluyor olmalıyız. Ama kural derken çok da fazla çocukları kurala boğmamak gerekir. Yapılan çalışmalar şunu gösteriyorlar. Bir evde e, değişmeyen kesin olarak kurallar altı yediyi geçmemelidir. Onun dışında diğer kurallar esnetilebilir, prensip seviyesinde kalır. Eğer daha fazla kuralınız varsa bir gözden geçirin mutlaka. Çünkü hakikaten altı yedi tane o belirli e, olmazsa olmaz kural aslında bizim bütün düzeni sağlamamıza yeterli olabilir. Sınır çizmenin bir diğer önemi de şu. Aslında en ideali, benim de Yaman'la doğduğundan beri hep yaptığım çok basit ama çok etkili bir şey var. O da şu. Sınırları belirleyin ve içinde çocuklarınızı serbest bırakın. Bu ne demek? Aslında biz bir şablon belirliyoruz. Diyoruz ki bu senin alanın, bunun içinde istediğin gibi hareket et. Ve sen seç. Çünkü şöyle düşünün, kendimizden pay biçelim. İnsan psikolojisi de buna e, bu şekilde cevap verir.
Size seçim hakkı sunulduğunda çok daha motive olursunuz. Ama biri bunu yapacaksın dediğinde o böyle üstünüze bir baskı gibi gelir size. Böyle bir motivasyonunuzu düşürür. O mecburiyet hissi hoşunuza gitmez. Aynısı çocuklarımız için de geçerli. O yüzden onlara seçim hakkı sunabiliyor olmak müthiş ve bu yöntemle onlara seçim hakkı sunabiliyoruz. Nasıl? Ben mesela Yaman'la hep şöyle yaptım. Onun hep çok geniş bir alanı oldu. Hep bildi hangi aralık içinde hareket edebileceğini ama o aralıkta müthiş bağımsız ve müthiş özgürdü. Bu ona ne kattı? Bir, o hep kendi seçimlerini kendi yaptığını düşündü. Aslında kendi seçimlerini yaptı ama benim belirlediğim çerçeve dahilinde yaptı. İki, müthiş bir özgüven kazandı. Ben kendi kararlarımı kendim veriyorum ve uyguluyorum ve gerçekten bu konuda da başarılıyım. Müthiş bir özgüven çocuk için, müthiş bir öz disiplin, müthiş bir öz saygı kazanımı aslına bakarsanız. Üçüncüsü, aksiyon alıp harekete geçip sonucunu görme anlamında müthiş bir sebep-sonuç ilişkisi e, deneyimlemiş oldu. Aslında hayata dair insan ilişkileri var ya, işte o yaşlarda gözlemliyorlar ve bu şekilde gözlemleyebiliyorlar zaten. Bu şekilde deneyimleyebiliyorlar. O yüzden hayata karşı da müthiş bir e, adım atmış oldu ve aslında gelişim açısından çok olumlu oldu bu yöntem. E, benim açımdan ne oldu? Ben zaten çerçeveyi kendim belirlediğim için aslında zaten her şey benim istediğim, benim uygun gördüğüm, benim kural koyduğum e, seviyede gelişti. Dolayısıyla karşılıklı bir kazan kazan durumu oldu aramızda ve ikimiz de gerçekten çok mutlu olduk. E, sonrasında ne oldu? Aramızda güvenli bir bağlanma oldu. Hiçbir zaman benden çekinmesi ya da e, bir şeyi böyle korkup söylememesi gereken bir durum hiçbir şekilde olmadı. Arkadan hani böyle işte işler çevirip bir şeyler olduğunda söylemeyen e, çocuk durumları vardır ya, işte bu durumda o hiçbir zaman yaşanmıyor çünkü öyle bir şeyin sebebi olmuyor aslına bakarsanız. O yüzden gerçekten bu konular son derece avantajlı. Bu şekilde davranırsak gerçekten çocuklarımıza o istediğimiz sınırı çizmek, kuralları koymak son derece mümkün. Çünkü bu aslında onların iyiliği için. Hani nasıl oyun onlar için doğal bir ihtiyaçtı? Sınır da, e, kural da onlar için doğal bir ihtiyaç. Sınırını bilmeyen çocuk, kurallarla çerçevelenmemiş çocuk gerçekten kendini kaybolmuş hisseder. Kendini son derece güvensiz ve her an böyle bir tehlikedeymiş gibi hisseder. Şöyle diyeyim size. E, tabii ki bu konulardan bahsederken düzenden, rutinden ve disiplinden de bahsetmek istiyorum size. Diyelim ki evinizde belirli bir yemek düzeni yok. Örneğin işte yemek ne bileyim işte sekizde yenir, ondan sonrasında diş fırçalanır, kitap okunur, uykuya geçilir gibi bir düzen yok. Bunu bilmeyen çocuk bilinç altında her an aç kalacağım korkusuyla sürekli atıştırır. Sürekli. Neden? Çünkü bir düzen bilmiyor. Çocuklar inanın düzende rahat ederler, düzeni çok severler, rutinden müthiş hoşlanırlar. Eğer bu düzen çocuğunuz için kurulu değilse o hep şunu düşünecek. E ya yemek olmazsa?
Dün akşamüstü yemiştik. E bugün şimdi akşam oldu, hala bir hareket yok. Ben bence tehlikedeyim. Gidip biraz atıştırayım. Ve bu sefer yeme bozuklukları, işte türlü türlü beslenme bozuklukları, bunları hep bu yaştan aslında temelini atmış oluruz. O yüzden evde düzenimiz mümkün olduğunca net olabilirse, örneğin uyandık, kahvaltımızı yaptık. Hani hatırlıyor musunuz, size bir düzen e, aktivitesinden bahsetmiştim. Çocuğumuzun zamanları belli olsun. Uyandı, kahvaltı, oyun zamanı, ders zamanı, okul zamanı, bahçe zamanı, döndük duşumuzu aldık, yemeğimizi yedik, sonrasında dişimizi fırçaladık, pijamalarımızı giydik, kitabımızı okuduk ve uyuduk. Bu çocuğa nasıl bir lükstür size anlatamam. Çünkü o kadar belirli ki ve o onun içinde o kadar rahat ki hiçbir şey yapmasına gerek yok. Sadece uyum gösteriyor. Sadece akışta kalarak e, o düzeni yakalıyor ve kendini güvende, huzurlu ve mutlu hissediyor. Diğer türlü olursa o bilinmezler e, bütünü çocuğu son derece kaygıya, endişeye, belirsizliğin yarattığı bir mutsuzluğa ve ondan sonrasında da çeşitli davranış bozukluklarına, çeşitli sorunlara yöneltiyor. O yüzden çocuklarımıza mümkün olduğunca bir düzen kurabiliyor olmak ve bu düzene kendimiz de uymak çok önemli. Bu illaki tabii ki çocuklar küçük yaşlarda saatleri bilmiyor olacaklardır tabii ki ama onları da basit şeylerle eşleştirebiliriz. Baba geldikten sonra yemek yenir ya da sabah uyandıktan sonra kahvaltı yapılır. Onları da belirli somut şeylerle eşleştirebilirseniz aslında yine düzeninizi çok rahat bir şekilde kurmuş olursunuz. Biraz önce söylediğim gibi rutinler de bu konuda inanılmaz önemli. Çocuklar rutini dediğim gibi çok severler ve doğuştan itibaren zaten bir keşif ve deneyimleme sürecinde oldukları için biz onlara bu tür kurallarla, sınırlarla, düzenle, rutinle müthiş bir şekilde destek olabiliriz. Çocuklarınızın gelişiminde gerçekten bu konu son derece önemli. O yüzden bunları üstüne basa basa anlatmak istiyorum. Bir diğer bahsetmek istediğim konu da disiplin. Disiplin deyince aslında herkesin aklına böyle bir sertlik, belki ses yükseltme, bağırma, bir şekilde e, negatif bir tavır geliyor aslında. Halbuki pozitif disiplin aslında doğru uygulandığında son derece içinde sevgi barındıran, şefkat, sabır barındıran, ilgi barındıran çok önemli bir metot aslına bakarsanız. Disiplin insana sorumluluk kazandırır, düzen kazandırır, hayata dair daha hazırlıklı olmamızı sağlar, bizi başarıya götürür. Ben çok disiplinli bir okulda okudum, bir Fransız okulunda. Ee, evet gerçekten o disiplin belki zaman zaman ağır ve yorucu geliyor olabiliyordu ama hayatımda o kadar çok faydalarını gördüm ki abartılmayan, dozunda olan bir disiplin insan hayatında gerçekten müthiş bir düzen ve dirlik sağlıyor. Çocuklarımız da bu tür konulardan çok hoşlandıkları için disiplini illaki böyle bir ses yükselterek, bağırarak, katı bir konuşmayla eşleştirmemek lazım. Aksine gerçek disiplin sevgiyle, şefkatle ve açık iletişimle olur.
E, kafamızdaki o disiplin algısı sanırım biraz e, kendi okuduklarımızdan, gördüklerimizden ya da bizim bilinçaltımıza yerleşmiş o kalıplardan kaynaklı. Gerçek disiplin, çocuğun ihtiyacı olan disiplin aslında tamamen tatlı dille, şefkatle, mutlulukla, sabırla ve sevgiyle e, oluşturulur. Ve gerçekten pozitif disiplinin de e, müthiş faydalarını görmek çocukların davranışları üzerinde elbette ki mümkün. Peki biz bütün bu kurallara uyduk. Her türlü adımı attık. Tam böyle bir sistem oluşturduk ama çocuğumuz ısrarla koyduğumuz kurala, bir kurala uymaktan e, imtina ediyor bir şekilde ve biz düşünüyoruz, ediyoruz. O biraz önce söylediğim sonuçla yüzleştiriyoruz. Bir aşamaya, bir aşama kat edemedik. O zaman durup bir kuralımızı düşünmemiz lazım. Acaba bu kural çocuğuma uygun mu? Yaşına uygun mu? Gelişimine uygun mu? Acaba ben ondan yapabileceğinden fazla bir şey mi istiyorum? Acaba benim kuralımda uygulama açısından bir sorun mu var? Bir kendimizi orada test etmek çok önemli. Çünkü ısrarla uyulmayan bir kural varsa bu gerçekten kuraldan da kaynaklanıyor olabilir. Evet, bazen çocuklarımız kolaya kaçmayı tercih edebiliyorlar. Bazen bir şekilde uymamayı tercih edebiliyorlar. Bazen sınırları zorlamayı, hani sınır koymak çok önemli ya, işte bu yüzden önemli. Nereye kadar gidebileceklerini zorluyorlar çünkü. Sınırım nereye kadar? Acaba annem ne zaman bana sinirlenir? Nereye kadar tahammül gösterir? Sabrı nereye kadar dayanır acaba? Bunları hep zorlayarak ve bizi bir şekilde o yola sürükleyerek öğreniyorlar. Dolayısıyla kuralda da bu tabii ki mümkün ama sistematik ve sürekli olarak o kurala uyulmuyorsa bir o kuralı değerlendirmekte fayda var. Örneğin dediniz ki çocuğum senin çizgi film izleme saatin onla on buçuk arası. Kesinlikle o saatte izlemiyor ve daha sonra izlemek istiyor. Şimdi siz de tabii tutarlı olun dedim ya, hani hayır bu kuralı koydum, mutlaka onla on buçuk arası olacak. Belki de onun sevdiği çizgi film daha sonraki bir saatte ya da belki o o hakkını aynı süre olacak şekilde başka zaman kullanmak istiyor. Belki siz de o sırada bir sabah kahvesi keyfi yapmak istiyorsunuz. O yüzden çocuğunuz o saatte çizgi film izlemek, izlemesini istiyorsunuz. Sizi çok iyi anlıyorum. O da sizin çok doğal bir ihtiyacınız. Ama burada çocuğumuza kulak vermek, onu anlamak çok önemli. Eğer böyle bir ihtiyaçtan dolayı, böyle bir çok doğal istekten dolayı o kurala uyamıyorsa o kuralı karşılıklı olarak konuşup esnetip yeni haline getirip revize etmekte çok yerinde olacaktır. Tabii ki sizin ihtiyacınızı da anlıyorum. Onu da çözmek için mutlaka etrafınızdan destek alın. Çünkü bazen bu kurallar, ay ben de bir başımı dinleyeyim, ben de bir rahat edeyim, bir yarım saatim olsun hiç değilse ihtiyacından çıkabiliyor. yüzde yüz doğru, sonuna kadar hakkınız. Bunu mutlaka kullanın ama dışarıdan destek alarak, başka birinden yardım isteyerek onu o şekilde yaparsanız çocuğunuz da çok mutlu olur, siz de çok mutlu olursunuz. Hep de ne diyorum? Siz ne kadar mutluysanız çocuğunuz da o kadar mutlu. Siz ne kadar iyiyseniz aileniz de o kadar iyi, huzurlu ve mutlu.
Dolayısıyla aslında özetlemek gerekirse kurallar ve sınırlar olmazsa olmazımız, hayatın içinde bir gerçek ve biz çocuklarımızı hayata hazırlamak için onlara küçük yaştan bu sistemi mutlaka oturtuyor olmalıyız. Ee, ve faydalarını da gerçekten e, çocuğun çok huzurlu, çok sakin, son derece kendinden emin o özgüvenli tavırlarıyla alıyor olacağız. Ama şunun altını çizmek istiyorum. Tabii ki sınır koyacağız. Tabii ki çerçevemiz belli olacak ama içinde son derece bağımsız, özgür, e, özgüvenli çocuklar yetiştiriyor olmak çok önemli. Mükemmel anne baba hiçbir zaman yoktur. Olmak da gerekmez. Olmaya da hiçbir zaman çalışmayın. Önemli olan elinizden gelenin en iyisini yapmak, kendinizin en iyi versiyonu olmaktır ve mutlu bir çocuk yetiştirmektir. Çocuğunuz mutluysa zaten siz muhteşem bir anne babasınız demektir. O yüzden çok sorgulamadan, çok böyle kendinizi de eleştirmeden, bazen anneler çünkü görüyorum çok yükleniyorlar üstlerine. Ay ben acaba şunu mu yanlış yaptım, burada mı eksik yaptım? Hayır, siz çocuğunuzun annesisiniz ve onun için olabilecek en iyi anne de sizsiniz. O yüzden bunu düşünün mutlaka. Sınır koyun ama sevginize asla sınır koymayın. Bu kuralları koyarken de sevgi, şefkat ve ilginin, o tatlı dilin, o pozitif tavrın çok önemli olduğunu unutmayın. Yani emir verir gibi değil de ya da böyle hani bir asker böyle ast üst ilişkisi içinde değil de bunu böyle onun faydası için olduğunu anlatarak, onu ikna ederek, mantıklı açıklamalar yaparak ve karşılıklı konuşarak, mutlaka iletişimde olarak onun da onayını alıp beraber karar verip yapıyor olmak çok mühim. Çünkü bu onun gelişimi için çok faydalı, sorumluluk bilinci için, kendini güvende hissetmesi için, ileriki yaşlara ve dış ortamlara hazırlanabiliyor olması için çok önemli. E bunu da tabii ki siz en güzel şekilde yapacaksınız ama onunla konuşarak sevginizi, e, ilginizi, şefkatinizi her zaman ona hissettirerek bunu yapmak çok keyifli olacaktır. Umarım keyif almışsınızdır. Ben yine anlatmaktan çok çok mutlu oldum. Sorularınız olursa bana her zaman ulaşabilirsiniz. Haftaya salıyı şimdiden heyecanla bekliyorum. Yine sizin için çok güzel bir konu seçmeye çalışacağım. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Benim için büyük bir keyifti. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.